Tuğsem'e kocaman bebek aldık. Bakalım bu kocaman bebek nerede? Ve bebeğin ismini ne koyacağız? Kocaman bebeğin nerede? Tuğsem'in kocaman bebeği nerede? Aa, kızımın bebeği, istediği kocaman bebeği. Değil mi kızım? Çıkar bakalım. Bir önce bir göster nasıl bebek bu? Bir bakalım beraber. Çok güzel. İsmi ne yazıyor orada? Alle yazıyor. Değil mi kızım? Evet. Çıkar bakalım kutusundan, bebeğimize bakalım beraber. Bebeğimize bakalım. Kızımın yeni bebeği. Kocaman bebek istiyordu.
Bebek kaldım düştü.
Düştü kızım. Kızımın kocaman bebeği bu ya. Değil mi kızım?
Şimdi ben aldık da böyle bu da biraz.
He? Bakalım bebeğin.
Gözünü açıp kapatıyor.
Gözünü açıp kapatıyor. Ne zaman gözünü açıp kapatıyor? Bu bakayım. Bana doğru döndür. Bana doğru döndür. Ha, kaldırdığın zaman uyanıyor. Yatırdığın zaman uyuyor mu kızım? Öyle bir özelliği mi varmış? Sen nereden öğrendin bunu ya? Ha?
Odanın benden büyümüyor. Esas büyümüştü.
<laughs> Anladım ya. Çok iyi anladım. Bebeğini ne yapalım biliyor musun? Biz bebeğini biraz uyutalım mı? Ha, pış pış yapar mısın? Yap hadi, pış pış yap bebeğine ya. Gel bakalım, burada yap ama ben seni izliyorum. Pış, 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 pış. E, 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 e. <laughs> Sessiz olalım, evet, devam. Biz seni nasıl uyutuyorduk? Annen seni ayağına da sallıyor muydu kızım? Ayağını da sallıyor muydu seni?
Bunu da kullandı sonra.
Sen kucağında salla. Biraz daha salla bari o zaman. Hadi ninnisini de söyle ama.
Kubuş, tanci,
<laughs> E, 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 e. Aferin. Hadi ayağını da salla, uyusun. Ayağını sallayacak mısın bilmiyorum. Ben karışmayacağım ama.
Ama ses duyuyorsun.
Tamam, ayağını.
Ses duyuyorum ya.
Heh, ayağında da salla bari. Heh. Bebeğimiz uyusun, salla ayağında. Heh.
Mama diyorum.
Ne oldu, bebeğimiz gözlerini kapatmak üzere değil mi kızım?
Piş, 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 piş. Üşümesin ha. Üstünü ört kızım benim. Bebeğimizin ismini ne koyduk kızım? Komacan bebek koyalım mı ismini?
Koymuş.
Ne olsun ismi? Komacan mı olsun? Komacan bebek olsun ismi, tamam mı? Tuğsem'in komacan bebeği.
Tani tana huş sanki tana e e
<laughs> Aferin kızıma ya.
e
Piş, piş, piş. Uyudu mu? Gözlerini kapattı mı?
Kapattı.
Evet. Beşiği nerede o zaman?
Bir şey.
Evet. Beşiğini getir. Beşiğine koyalım.
Bu değil.
Nerede?
Bu değil ki.
Hangisi?
Bu.
Bakayım, beşiği orada. Evet. Beşiğini koyalım. Dikkat.
Ama bu sığmıyor ki.
He?
Sığmıyor. Ben sana göstereyim. Sığmıyor mu yoksa sığıyor. Sığmıyor.
Sığmıyor mu? O zaman nereye yatıracağız biz onu? Bence oraya yatıralım o zaman. Aferin ya. Ha, yatır oraya.
O gözünü açtı, kapattı birisi.
Tamam. Sen de yanına yatacak mısın?
Yatmayacağım.
Yatmayacak mısın? Tamam o zaman. Uyuttuk mu? Sessiz olalım mı? Hadi o zaman yaşasın yapalım mı? Gel bana bak, yaşasın de o zaman.
Bunda.
Onu da oraya koy. Ha, tamam. Hadi yaşasın.
<laughs>
Bay bay.
Bye bye.